Herkese iyi günler. Muzda şirin. Daha önce de bahsetmiştim birkaç defa. Yeni doğum yapmış ağacımızda göbek yapraklarında şirin ağacı öz suyunu emmekte ve meyvelerde ilerleyen zamanda meyvelerde kararma yapmaktadır. Havadaki mantarlarla fumajine sebep olmaktadır. Yani siyah bir görüntü, istenilmeyen bir görüntü oluşmakta. Fidanın göbek yaprakları. Yeni doğum yapmış başka bir ağacımızda bir miktar şirin var. Karınca bir ağaçta geziyorsa unlu bit veya şirin vardır diye daha önce de bahsetmiştim. Muzun tarakların arasında Şu anda siyah lekelere sebep olmaya başlamakta. Muzumuz daha yeni doğum yapmış durumda. Yani hasada kadar bir müdahale edilmezse dalda siyah karalı lekeler oluşmakta. Şu anda ilerleyen zamanda lekelere dönüşecek siyah tarakların aralarında. Daha önce de bahsetmiştim, mücadelesinde yazlık yağ ve su karışımını tavsiye ediyorum. 100 litreye 1250 milim yazlık yağ suyla karıştırarak verilebilir. Veya dumanlama ile yazlık yağ yapacak olursak içine ilaç karıştırmak gerekiyor. Şirin ilacı veya bahçede kurt, unlu bit varsa ona göre bir ilaç daha eklemek gerekiyor. Mücadele etmekte fayda var. Herkese iyi günler.